Herkesin ücretine yüzde otuz beş zam, ücret zammı herkesin. Eline geçecek net para aidat kesildikten sonra otuz yedi bin üç yüz on iki T L olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün itibariyle toplu sözleşme sürecimizi imzalamış bulunmaktayız. Hayırlı olsun. Hepimize hayırlı olsun. Detaylara geçmeden önce Türk Metal Sendikamızın lideri, Genel Başkanımız Sayın Uysal Aldın'dan size sevgi ve selamlarını iletiyorum önce, üzerimde kalmasın. Toplamda geldiğimiz zam oranı yüzde kırk, yüzde kırk iki. Sosyal haklarımız da dahil. Türk Metal Sendikası Bolu Şubesi olarak ilimizde faaliyet gösteren kurumsal işyerlerimizden bir tanesi Başoğlu Kablo'da dördüncü dönem toplu iş sözleşmemizi imzalamış bulunuyoruz. on yedi Şubat itibariyle. Toplamda gelinen zam oranı ilk altı aylık yüzde kırk iki oranında zam almış bulunmaktayız. Başoğlu Kablo çalışanlarına, Türk Metal Sendikası üyelerine hayırlı uğurlu olsun. Geçim sıkıntısının her geçen gün daha da zorlaştığı, yirmi iki bin T L'lik asgari ücrete mahkum olmamak adına metal iş kolundaki çalışan işçi kardeşlerime sendikalı olmaları yönünde burada çağrıda bulunuyorum.